Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep'ten Batman'a geldik. Pekmez yapmak için. Şu şekilde üzümlerimizi doğal ortamda, doğal bir şekilde topluyoruz. Bu şekilde. Üzümlerimiz tam pekmezlik. Her üzüm pekmeze güzel olmaz. Pekmeze biz bu üzüm kullanıyoruz. Evet, devam edelim. Şu anda Batman'ın Gercüş Ulaş köyündeyiz. Tabii bizim köyümüz orası. Çoktan beri üzüm toplamaya gelmemiştik. Bu sene bize denk geldi. Geldik, nasip oldu. Üzümlerimizi toplayalım. Evet, tabii üzümlerimizi toplarken şu şekilde ara sıra <laughs> ağzımıza atıyoruz. Çok tatlı. Tam pekmezlik üzümler. Şu şekilde direkt dalından koparıyoruz zaten. Evet. Koparmaya devam edelim. Şu şekilde. Maşallah. Üzümlerimiz çok güzel. Orijinal pekmezlik üzümlerimiz. Hiç bıçak kullanmaya gerek yok. Direkt elimizle bile kopuyor. Üzümlerimizi toplamaya devam edelim. Şu şekilde sağını solunu temizleyelim. Evet. Yükümüzü yükledik. Üzümlerimizi, daha doğrusu üzümlerimizi yükledik. Şu anda eve götürüyoruz. Haydi gidelim. Ne? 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 Evet. Yeni bir güne Bismillah dedik. Sabah erkenden uyandık. Köyümüzde size şu şekilde köyümüzü gösterelim. Şu şekilde köyümüz bir dağın tepesindedir.
Biz de şu şekilde size şöyle gösterelim. Abi nenem bekmezin suyunu süzüyor. Teyzem. Köyümüz çok güzel yeşillik bir yerde. Evet. Evet. Biz üzümlerimizi şu şekilde bir çuvala koyduk. Çuvalın ağzını güzel bir şekilde kapatıp çiğneyeceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde de suyunu çıkaracağız. Size şöyle gösterelim. Suyunu çıkarıp süzdükten sonra şu şekilde tenceremize dökeceğiz. Tenceremiz dolduktan sonra altını yakacağız. Evet. Ocağımızın altını yaktık. Şu şekilde bekmemizi de koyduk. Şu şekilde elimizde taşlarımız var. Tabi bunlar köy taşı oluyor. Bekmezin içine koyuyoruz. Bunları bekmeze koymazsak olmaz. Şu şekilde koyuyoruz. Bekmezimiz 4 saat boyunca kaynayacak. Tabi biz bekmezimizi aldıktan sonra süzeceğiz. Bu taşları çıkaracağız. Bekmezimizin olmasına adım adım yaklaşıyoruz. Evet. Bekmezimizi yaptık. Şu şekilde size gösterelim. Çok güzel bir rengi oldu. Koyu. Şu şekilde size gösterelim. Şöyle dökelim. Evet. Bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.